Hepinize merhaba. Uzun süren bir aranın ardından tekrar sizlerleyim. Bugün DJI'nin en yeni çıkarmış olduğu model Mavic 3 ve bir önceki model Air 2S'in karşılaştırmasını yapacağız. Ülkemizde fiyatı itibariyle çok tercih edilecek bir model gibi gözükmüyor en azından şimdilik. Daha çok ticari amaçlı profesyonellere hitap ediyor. Yeni bir Inspire modeli gibi yaratılmış. O yüzden daha çok hobicilere hitap etmiyor ama yine de onun emsali diyebileceğimiz Air 2S var. Teknik detayları olarak benzer bir model. Çok dikkat çeken detaylar da var, farklılıklar var ama biraz da gerisinde kaldığı durumlar da var Air 2S'in. Bunları tek tek detaylı olarak karşılaştıracağız. Daha sonrasında hangisini almak istediğinizi karar verebilirsiniz ki bence cevap Air 2S olacaktır. Arada 50.000 TL'lik gibi bir fark var. Eğer Mavic 3 Cine ile karşılaştırırsak Mavic 3'ün normal fiyatıyla da arasında yaklaşık 30.000 TL'lik bir fark var. O da hiç az değil. Onun yerine iki tane Air 2S alınabilir. Şimdi teknik detaylara bir bakalım. Öncelikle en göze çarpan detaydan başlayalım. Hatta bu cihazın en önemli özelliği diyebilirim. 7x'e kadar kayıpsız zoom yapabiliyor Mavic 3. Air 2S'te bu kadar yok. Air 2S'te en fazla 6x'e çıkabiliyor ama o da kayıplı olarak. Aynı şekilde Mavic 3'te 14x'e kadar ve 20x'e, 28x'e kadar çıkabiliyor. Ama onlarda kayıp var. Kayıp dediğim yine kayıp minimuma indirilmiş. Yine de 28x'e kadar zoom yapabiliyor. Bu Air 2S ile olan en göze çarpan detaylardan bir tanesi. Yani farklardan bir tanesi. Sensör boyutu büyütülmüş. Bende Air 2S var biliyorsunuz. 1 inçlik bir sensörü var. Yeni Mavic 3'te 4.4 bölü 3 inçlik bir sensör bulunuyor. Yani 1 inçten bir tık daha fazla, 1,3 inç gibi bir rakam. Her ikisi de CMOS sensör. Mavic 3'te yine Mavic Pro'larda olduğu gibi Hasselblad bir sensör var. Bunda yine teknik detaylı açıklamayı yapmıştım. Bunda Sony'nin bir lensi bulunuyor. Onun dışında kamerada çok fazla göze çarpan bir detay yok. Her ikisi de 20 megapiksellik bir fotoğraf kabiliyetine sahip. Mavic 3'te ayarlanabilir diyafram bulunuyor. F2.8 ve F11 diyafram açıklığına sahip. Air 2S'te sabit diyafram bulunuyor. F2.8 diyafram açıklığına sahip. Air 2S geçen sene tanıtıldığı zaman, hatta bir 6 ay önce tanıtıldığı zaman 5.4K çekebilmesiyle göze çarpıyordu. Mavic 3'te 5.1K var fakat 50 FPS'e kadar çıkabiliyor. Air 2S'te 5.4K'da 30 FPS çekebiliyorduk. Ama onu zaten kullanmak epey zordu. Bilgisayarımda kendim bile 5.4K'lık görüntüyü açmakta zorlanıyorum. 1 FPS'e kadar falan çıkabiliyor en fazla. Onu zaten işlemek zor. 4K'da performansları her iki şekilde de daha çok tatmin edicidir. Daha çok tercih edilir.
4K'da Mavic 3 120 FPS'e kadar çıkabiliyor. Air 2S ise 60 FPS'e kadar maksimum çıkabiliyor. Uçuş sürelerine baktığımızda gerçekten kağıt üzerinde epey bir fark gözüküyor. Air 2S'te 31 dakikaya kadar uçuş süresi yapabiliyorduk. Bunu da 46 dakika olarak yazılıyor. Fakat gerçekten 46 dakika mı derseniz bu tabii ki bütün DJI dronlarında olduğu gibi bunda da gerçek rakam değil. Yani yaklaşık 35 dakikaya kadar maksimum çıkabiliyoruz. Air 2S'te de zaten 31 dakika değil, yaklaşık 20-25 dakika aralığında uçuş yapabiliyorduk. Neticede arasında 10 dakikalık bir uçuş farkı var. Menzil hakkında kıyaslamaya gelirsek FCC modda, yani Amerika eyaletlerinde kullanılan modda 15 kilometreye 8 kilometrelik bir fark var. Yani arada 7 kilometrelik bir menzil farkı var. Fakat CE modda, yani Avrupa ülkelerinde kullanılan, Türkiye'nin de içinde bulunduğu modda 8 kilometreye 8 kilometre eşitlenmiş durumda. Yani ülkemizde menzil konusunda hiçbir fark yaşamayacağız. Eğer ikisini Türkiye'de kıyaslamak gerekirse hiçbir fark gözükmeyecek. Bu menzil konusunda şöyle bir fark var. OcuSync 3 Plus teknolojisiyle yaklaşık 8 kilometreye kadar 1080p'de 60 FPS görüntü aktarımı yapabilecek. Yani transmission dediğimiz olay gerçekleşebilecek. Bir süre sonra Air 2S kullanırken çok menzilde kayıp olursa, sinyalde zayıflamalar yer yer olursa 720p'ye kadar düşebiliyordu görüntü. Burada 15 kilometreye kadar söylenilen, yani bizim kullanabileceğimiz 8 kilometreye kadar 1080p'de 60 FPS görüntü aktarımı yapabilecek. Menzil konusunda zaten en önemli unsurlardan birisi sinyal aldığı, veri aldığı uydular. GPS, Galileo ve BeiDou uydularını kullanıyor. Air 2S ise GPS, Galileo ve GLONASS uydularını kullanıyor. Bunlardan veri alıyor. Hatırlarsanız drone haber videosunda çok göze çarpan başka bir detay daha vardı Mavic 3 hakkında. 1 TB'lık dahili hafıza ile gelecek diyorlardı. DJI bunu ayırdı iki model olarak, Mavic 3 Cine ve normal Mavic 3 olarak ayırdı. Mavic 3 Cine'de 1 TB'lık dahili hafıza var. Normal Mavic 3'ü tercih ederseniz 8 GB'lık dahili hafıza geliyor. Air 2S'te de aynı şekilde 8 GB'lık dahili hafıza var. Ama yine de normal Mavic 3'ü tercih ederseniz SD kart kullanmanızı tavsiye ederim. 1 TB'lık model alırsanız onda zaten hayli hayli yeter. Yani hiçbir şekilde gerek duymazsınız. Ama gerek duyacağınız bir nokta olabilir. Onu da şöyle söyleyeyim. Apple ProRes destekliyor bu sefer. Yani Apple ProRes'i daha önce şeyde duymuştuk. iPhone 13'ün tanıtımında duymuştuk. Apple ProRes 8K'ya kadar destekliyor. 8K çözünürlüğe kadar destekliyor. Aslında ama bizden çok fazla depolama alanı istiyor. Çok fazla depolama alanı kaplıyor daha doğrusu. Sanırım ProRes'i koyduğu için 1 TB'lık modeli düşündü DJI. Az önce 40 dakikalık bir uçuş süresinin olduğunu söylemiştim Mavic 3'ün. Bu da 5000 mAh'lık bir bataryası olmasından kaynaklanıyor. Air 2S'te 3500 mAh'lık bir batarya vardı. 1500 mAh aralığında bir geliştirme olmuş. Yani bu da yaklaşık 10 dakikalık bir farka neden oluyor.
Teknik detaylar bu kadardı. Gelelim saadete. Bunu Türkiye'de kim alır derseniz çok üst düzey bir profesyonel bir çekim yapıyorsanız onun için tercih edersiniz. Ama hayli hayli Air 2S yetecektir. Hatta arasında 30.000 TL'lik fark var. Onunla bir model daha alabilirsiniz. DJI FPV'ye bile geçebilirsiniz. Belki yeni bir hobi kazanmış olursunuz. Bakalım göreceğiz ne kadar satıldığını ya da Türkiye'ye kaç adet geleceğini ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Şu an için ön sipariş zamanları. Yorumlarda siz de fikrinizi belirtin, ben de merak ediyorum. Bir tek bana mı acaba bu kadar fahiş fiyat geldi, saçma geldi fiyatı? Çünkü çok da aman aman farkı yok bana kalırsa. Yorumlarda tartışalım. Siz de fikrinizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.